İyiyim ben hiçbir şeyim yok. Zabıta getirdi. Polisler buldu, zabıta getirdi.
Zahmet oldu size ya. Ayaz soğutmaya gideceğiz.
Nereye?
Ayaz soğutma.
Ayaz soğutma.
Yeni yolda. Ben şimdi telefon edeyim de.
Evet beyefendi, belediyeyi aradınız.
Aradım. Sağ olsunlar çok erken ve zamanında geldiler. Bir fırınımızda arıza oldu. Bugün de ihtiyacımız var. Onun için yardım talep ettim. Bu yardımımı karşıladılar. Şimdi servise gidecek. Akşama da inşallah yardım edip getirecekler. Çok teşekkür ederim. Çalışanlara kolay gelsin. Sağlıklı, koronavirüsüz günler dilerim.
Tamam. Bizden yardım talep etmişsiniz. Bankaya mı gideceğiz?
Ha yani.
Tamam. Tamam.
Ben geleceğim.
Aha. Tabii tabii.
Yerden isterseniz. Kalın. Siz bilirsiniz.
Merhaba. Biraz bekleteceğiz dışarıda. Önce arkadaşımız hazırlanacak.
Karşıya geçin.
Allah razı olsun hepsine. Selamun aleyküm. Selam. Selamun aleyküm oğlum. Canım benim. <laughs> Sağ olsunlar yavrum.
Teyzeciğim, hallettiniz mi işinizi?
Hallettik yavrum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Minnet duyuyorum. Allah razı olsun belediyemden, hepinizden. Bastayım.